Komisyonun en önemli işlevi nedir? Kürt meselesinin demokratik çözümüne olanak sağlayacak adımlar atmaktır. Çünkü biliyoruz ki bu demokratik çözüm dediğimiz mesele, Kürt meselesinin demokratik çözümü dediğimiz mesele Türkiye'nin demokratikleşme meselesidir. Barış meselesidir. Hem Türkiye'nin hem Orta Doğu'nun barış meselesidir. Toplumsal barış meselesidir. Bu kadar önemli bir noktada şunu da çok iyi bilmek gerekir. Kürt meselesi dediğiniz meselenin çok önemli bir ayağı Kürtçedir. Yani Kürt meselesi aynı zamanda bir Kürtçe meselesidir. Dolayısıyla burada artık samimi, düzgün bir yerden yaklaşıp Kürtçe'ye yönelik bu nefret söyleminden ve bu ayrımcı yaklaşımlardan bir an önce kurtulmak gerekiyor. Komisyona dair bir noktanın daha altını çizmek istiyorum. Komisyon çalışmalarını bu söylediğimiz minvalde yürütebilmesi için Sayın Öcalan'la mutlaka görüşmesi gerekiyor. Hem de bir kere değil, düzenli görüşmesi gerekiyor. Bunun yolunun, yönteminin bir an önce bulunması gerekiyor. Komisyon bu konuyu görmezden gelemez. Bu konu önemli bir konudur. Çünkü meselenin asli muhatabı Sayın Öcalan'dır. Meseleyi ortaya koyan, meseleye çözüm yolu gösteren ve bugün bu komisyonun oluşmasının en temel nedeni buyken Sayın Öcalan'la görüşmeyen bir komisyonun e, yol alması da çok mümkün olamaz. O yüzden bir an önce bu görüşmenin gerçekleşmesi gerekiyor.